Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2013 partnerin orta stop lambasının nasıl değiştiğini göstereyim. Zaten çok basit bir şey. Şu orta lambayı. Şunları çıkartıyoruz şimdi, ben size göstereyim. Eskiden çekiyorduk böyle videolar, iyi oluyordu. En azından birkaç insanın işini görmüş oluruz. Şuradan görmek açısından çıkarmak iyi olur. Takması böyle. Sökmesinde bir şey yok zaten. Şöyle zaten lastik olduğu için kırılmaz etmez. Hem takması hem çıkarması olarak göstereyim zaten kısa. Bunu gevşetince zaten sökülüyor. Bunu pense yardımıyla sökülebilir. İki tane var zaten. Ondan sonra şurada şöyle tırnaklar var. Şöyle zoom yapayım. Şu tırnakları tornavidayla itince çıkıyor. Aynısından şurada da var. Buradan tornavidayla iktirip aynı anda şunlardan şöyle iktirince çıkıyor yani. Sonra bagajı kapatıp üstünden alıyoruz. Ampuller hakkında çok bir bilgim olmadığı için ben buradan söktüğümü götürdüm. Parçacıdan aldım. Herhalde 15-20 lira gibi bir şeysi var, fiyatı var. Eskisi bu. Gördüğünüz gibi zaten biraz yanmış. Yenisi bu. Allah. O Toshiba'ymış, iyi. Eskisi neymiş ki? Eskisinin çok belli değil ne oldu. Şöyle göstereyim size. Hem yapıp hem gösterebilir miyim bilmiyorum. Şuradan tırnakları kurtarıyoruz. Şöyle. Ondan sonra buradan bastırıyoruz. Biraz sert olabilir. Evet. Tek elle olmayacak. Ama mantık bu yani. Evet, oradan iktirince buradan çıkıyor böyle. Şöyle çıkıyor. Zaten şu çevirmeli değil. Direkt böyle sokmalı. Şuradan elini sokup şöyle sokabiliyorsunuz. Şimdi bir kamerayla zor olacak yapmam. Evet, böyle takması zor geldiyse şuradan soketi çıkarıp da takabiliriz. Şimdi bir fren basacak birisini bulalım. Olmuş mu bakalım. Evet, şimdi frene basılacak içeriden.
Yandı. Tamam, yandı. Tamam. Şimdi bunu böyle şuradaki deliklere gelecek şekilde oturtuyoruz. Ama işte narin davranmak lazım. Araba eski olduğu için. Tırnaklarından dolayı yaparken korkmayın yani. Şöyle. Sadece narin davranmak lazım. Çünkü bir ampul 20 lira, taktırması da herhalde bir 50 lira alırlar. Kar kardır yani. Şu tırnaklar oturmuş mu onu kontrol edelim. Oturmuş. Şimdi şuradakine bakalım. O da oturmuş. Evet, şimdi şu vidalarını takacağız. 5 dakikalık iş. Bunun muayene videosunu da çekelim. Şimdi kontrol ettik farlarını. Cumartesi muayeneye gidecek. Onu da kontrol ederiz. Bunu da taktık mı? Tamamdır. Yani yapmaktan korkmayın. Sadece narin davranmak lazım. Eski araba olduğu için güneş gören parçalar çürümüş olabilir. O yüzden narin davranmak lazım. Evet, işlem tamam. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.